Selamünaleyküm. Bugün Allah ile ticaret meselesinden bahsedeceğim. İlk duyduğumda bana çok tuhaf gelmişti. Yani böyle haşa Allah ile ticaret mi olur gibisinden bir şey düşünmüştüm ama ayette gerçekten aynen böyle geçiyor. Yani Allah insanla bir ticaretten bahsediyor. Ve eğer Allah'la ticareti doğru şekilde yaparsanız karlı çıkacağınızdan, yanlış yaparsanız çok zararlı çıkacağınızdan bahsediyor ayette. Allah Azze ve Celle diyor ki sana dünyada verdiğim bütün her şeyi, bütün imkanları benim yolumda harca, bana kulluk et. 60-70 yıllık bir zamanımız var değil mi? Bunu Allah diyor ki bana ver, ben de sana sınırsız bir hayat vereyim. Hiçbir sıkıntıyla karşı karşıya gelmeyeceğin huzurlu ve mutlu bir hayat vereyim, bir ahiret hayatı vereyim. Veya dünya hayatını seç, ahireti terk et ve bu ticaretinden zararlı çık. Bu da bir seçenek. Ve o şekilde ticaret yapanların, yani dünyayı alıp ahireti bırakanların son derece zararlı çıkacağından bahsediyor. Yani Rabbimiz bizi muhatap alıp bize bu meseleyi ticaret örneğiyle anlatıyor. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.